Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. GamEMİR kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Mustafa.
Hızlı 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 hızlı.
Ben Mustafa.
Ben Mehmet. Mehmet Mehmet. Hızlı hızlı hızlı.
Yeni bir Super Bear Adventure serimizle karşınızdayız.
Çok hızlı acele edeceğim.
Bakalım bir dakika. Bir İmhotep çölüşüne yarış.
Ay.
Bunu ben çok iyi yaparım.
Al.
Sen de yap hadi. Sen yap bir kere.
Ama ben bunu
Tamam. Aa, bin bakalım. Ben bunu var ya roket gibi yaparım. Bas bakalım gaza. Evet. Şu tavşanı geçmen lazım.
neden?
Tavşan da sana izin vermiyor yalnız ha.
Aa, takla atıyor bir de.
Evet, süpersin oğlum. Devam, şu yuvarlağın içinden geçeceksin. Çok güzel gidiyorsun. Hadi bakayım, tavşanı geçiyorsun. Hani devam devam devam. Hadi. Şu yuvarlağın içinden geçmen lazım. Tamam. Hadi hadi hadi. Hop geçtin. Geçtin geçtin geçtin. Sayıldı. Allah, inme arabadan. İnme inme. Arabadan inme. Arabadan inme.
Neden?
Arabaya bin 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 çabuk. Çabuk çabuk. Hızlıca kal, bas gaza bas gaza bas gaza. Gazla gazla gazla.
Başladım bile.
Aferin oğlum. Heh, yuvarlaktan geç. Hadi bakayım, tavşanı yakalarız. Yakalarız onu.
Ah, oynasana.
Allah, çarptık. Bir dakika dur bakayım, ben yapabilir miyim bilmiyorum ama. Bunda bir süre sınırlaması var mı ki acaba?
Var. Aşağıda yazıyor.
Allah. Dur. Bak bunu var ya ben rekor üstüne rekor yaparım ha. Söylüyorum. Evet arkadaşlar, yapabilir miyim? Yapabilir miyim ben Mehmet Emir?
Yaparsın.
Arkadaşlar Mehmet Emir atlama zıplama işlerinde çok iyi. Gerçekten söylüyorum bu konuda.
Değilim.
Çok iyisin oğlum.
Şaka değilim.
Şaka değil, gerçek.
Şaka.
Hayır.
Şaka.
Bak şimdi bak. Başlıyorum arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Mehmet Emir iyi izle babacığım.
Burası biraz.
Hayır hayır. Sondurmak yok.
Neydi?
Başlıyorum. Bak şimdi bak. Tavşan nasıl geçiyorum bak. Tavşan da var ya roket gibi geçiyorum bak. Bak. Sen var ya sen. Çekil önümden.
Çekilsin. Aa, taklayı gördün mü?
Takla bile atıyor vallahi.
Taklayı.
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl geçeceğim bakın. Bakın sen var ya sen. Sen var ya sen. Ben seni geçme. Ha, hem de üstüne atladım tavşanı. Huhu.
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız Allah tavşan beni geçecek.
O diğer taraftan
Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı,
geliyor.
videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı unutmayın.
Oo, nasıl geçiyorsun?
Bak 30 saniye oldu ve geçtim ha. Tavşan kesin arkamda. Tavşan şu an beni geçmedi. Şu an ben birinciyim. Bak söylüyorum. Söylüyorum. Allah, evin içine düştüm. Ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar E tamam da ben nereden çıkacağım?
Bilmiyorum. İndi.
İnip mi yok? Koşarak mı geçeyim?
Aha, koşarak geçebilirsin.
E ama
Ben geçerim, ben geçerim. Ben.
arkadaşlar geçemedim.
Zıplamada çok iyiyim ve buradan ineceğim.
Mehmet Emir.
Ana nasıl oldu?
Dur bakayım bir daha deniyorum babacığım. Son kez. Ya Eren nazar değdirdim ya. Nazar üzerine nazar. Arkadaşlar nazar üzerine nazar. Yani daha demin şunun üzerinden uçtum, atladım. Yani gerçekten söylüyorum. Nazar değdiğine inanıyorum ben ya.
Uç.
Yine uçtum üstünden.
Hayır. Sağdan gittim.
Allah Allah. Nazar üzerine nazar mı değiyor? Ne oluyor?
Ya geçti.
E beni geçti. Şimdi geçmem lazım şu tavşanı. Hadi.
Minik tavşan. Aa, minik tavşan şurada yiyeceğin varmış. Onu bir durdurmamız lazım.
Vallahi ben bunu geçmem lazım ya. Tavşanı geçmem lazım.
İnce koş.
Hı?
İn koş.
İnip mi koşayım?
Hı hı.
Çekil önümden, çekil.
Çekilsene. Oha!
Aha.
Yapabilirsin baba.
Yapacağım oğlum.
Yap.
Yapacağım oğlum. Çok az kaldı finale. Evet yapacağım. Yes be.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten çok zor bir bölüm oldu ama geçtim arkadaşlar. Peki Mehmet Emir, sana bir soru soracağım babacığım. Şimdi burada kazandığımız o altın şeyler var ya. Onları biz nerede harcıyoruz? Nasıl harcayacağız onları babacığım, biliyor musun? Hı? Nerede harcanıyor onlar?
Şurada.
Bakayım. Oh.
Çöle gideceğiz önce.
Önce çöle gideceğiz.
Bak.
Evet.
Gittik mi?
Gittik.
Gittik.
Evet.
Şurada bir şey var, tamam mı?
Hı.
Şurada piramit var.
Hı.
Onun kapısı yok.
Evet.
Onları açmak için.
Hı hı.
Bak şimdi. Onları nereden kullandığımızı nasıl biliyorum? Bunları kullandığımız yeri biliyorum ben. Bak nasıl ne yapacağım.
Ne yapacaksın? Oh.
Altınlarımızı toplayalım.
Hop.
Önce sana bir şey göstereceğim.
Peki.
Böyle zirveye çıktım ya. Böyle. Kay. Bunu keşfettin mi?
Hı?
Keşfettin mi böyle kayışı?
Hayır. Yani piramitten aşağı kayma bu. Bu öyle bir şey mi bu? Ne bu?
Bak şurada harcanıyor. Yok, uzun bir yer. Uzun bir yer.
Bakın nasıl yaptım bunu.
Evet.
Anahtarı alıp ayıları hızlı kurtarmak için. Bak nasıl. Bak nasıl öğrendim.
Şimdi şöyle yapalım mı? Başka bir videoda onu gösterelim, tamam mı?
Ben ayıları çok iyi kurtarırım ben.
Evet. Başka bir videoda da onları gösterelim babacığım, tamam mı? Allah. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, o zaman şimdilik ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizimle kalın.
Bizimle kalın. Beni sevdiniz değil mi? Beni seviyorsunuz.